Şimdi size bu sabah bahsettiğim mavi serum var ya, saç çıkartmak için kullandım. Onu nasıl uyguladığımı göstereceğim. İlk önce hangi bölgelerimde benim saç eksilmesi var onu size iyice bir göstereyim. Şu bölge ve şu bölge. Daha sonra serumu alıyorum ve istediğim bölgelere bir iki damla şeklinde uygulayıp üzerinden derma roller'la iyice geçiyorum. Herhangi bir yağlık hissi ya da bir ıslaklık hissi bırakmıyor. O yüzden saçınız temizken de kullanabilirsiniz. Şöyle dokunduruyorum. Derma roller'ımı alıyorum ve şu şekilde çok bastırmaya gerek yok. Emene kadar. Bu arada arkadaşlar bu benim saçımın çıkmış hali. Benim burada normalde daha bayağı bildiğiniz kel ve bayağı bir açıklık vardı. Ve kullandıktan sonra özellikle göstermek istiyorum. Çünkü öyle yapış yapış da yağlı bir his bırakmıyor. Bunu sürüp gayet dışarıda takılmaya devam edebilirsiniz.